Evet Beyza.
Efendim şefim.
Beray'la biraz sürtüşmeleriniz olmuştu. Takım oyunundan kalan. Beray'la ilgili söylemek istediğin bir şeyler var mı?
Daha çok gençti ya. Ben de gencim de. Yani <laughs> biz tartışmadık aslında, yani anlaşılmazlık oldu aramızda ama aramız iyiydi yani. Daha çok güzel yerlere varacağını düşünüyorum. Yolu açık olsun buradan.
Gitmeden konuştunuz mu?
Tabii tabii konuştuk şefim. Hatta geldi sordu, dedi Beyza abla aramız bozuk mu falan dedi. Dedim hayır, ben kimseyle aram bozuk değil yani benim. Şimdi seninle niye bozuk olsun? Yani böyle helalleştik gibi öyle gitti.
Peki senin için nasıl geçmişti geçen hafta?
Şefim güzel geçti.
3'te 3.
4'te 4 şefim ödül oyununa.
4'te 4 ödül oyununu sayma canım.
Ah, okay. <laughs>
Onu koymuyoruz buraya.
İyi gidiyorsun.
Evet şefim aslında bu tatlı almadığım için <laughs> öyle geçti.
Maşallahın var.
Çünkü son haftalardır hep tatlı alıyordum. Bu hafta da mahsus almadım. İki yemek aldım, bir tatlı aldım. O da çok emin olduğum bir tatlı olduğu için. Yani o yüzden yani kendimi ispat ettim. Yani ben de yemek yapabilirim diye.
Ya o biraz sana haksızlık oluyor. Aslında birkaç yarışmacıya da oluyor o haksızlık. Eda da öyle. Yani aslında bu buranın da biraz kaderi. MasterChef'e gelen yarışmacılar biraz tatlıda yetenekli oldukları an maalesef o tatlıcı şeyi yapışıyor. Bundan rahatsız olmanıza da gerek yok. Ülkenin en çok ihtiyacı olan şu anda pastane şefleri. Gerçekten büyük sıkıntı var. Keşke orada ilerleseniz yani.
Şefim zaten ben yani rahatsız olmuyorum. Sadece benim orada demek istediğim, ben eğitim almadım ama yani pastacı olup olmam yani rahatsız edici bir durum değil. Yani onun farkını belirtmek istedim.
Evet, sen kendini ispatladın, doğru.
Aynen öyle yani, yoksa ben pastacı aslında ben ileriki zamanda pastacılık üzerinde çalışmak istiyorum. Hatta pastane açmak istiyorum.
Bu hayalini de söyle bu arada.
İki kültüre sahip olduğum için hem Fransız pastaneleri hem Türk yani pastanelerin birleşip güzel bir şey sunmak istiyorum ortaya.
Nerede açmak istiyorsun?
Şimdi ilk olarak İstanbul'da, sonra bakarız <laughs> güzel olursa.
Paris'te.
Paris'te aslında ben Türkiye'ye geri dönmek istiyorum. Yani bir halimden <laughs> bir tanesi de bu. Yani ben hep Fransa'da doğup büyüdüm. Ben Türkiye'de hiç yaşamadım. Yani bir süre yaşamayı istiyorum.
Güzel değil mi?
Evet şefim, ben seviyorum yani.
Beyza, bu arada sosyal medyada uçuyorsun.
Evet şefim, <laughs> sağ olsunlar.
En çok takipçisi olan ikinci yarışmacısın.
Kaç bin?
395 bin, 394 bin takipçisi olmuş Beyza'nın.
Oo, bravo.
Seni takip edenler arasında ben bu sabah buraya gelmeden önce Hülya Avşar'ın programına gittim konuk olarak. Seni desteklediğini söyledi.
Sağ olsunlar şefim. Evet, çok destek alıyorum. Hatta Demet Akalın'la <laughs> mesajlaşıyoruz. O dereceye geldik. <laughs> Yani çok teşekkür ediyorum buradan herkese, yani ünlü, ünlü olmayan, yani destek olan gerçekten çok güzel bir duyguymuş. İlk defa yaşıyorum. Yani selam gönderiyorum buradan herkese.
Ve teşekkür ediyorum çok.
Ayşe bir şey diyor.
Evet şef, gerçekten çok güzel mesajlar atıyorlar, destekliyorlar, biz de mutlu oluyoruz. Buradan hepsini çok sevdiğimizi selam göndermek istiyorum ben de.
Kerem.
Kerem.
Buyurun şefim.
Nasıl gidiyor?
Şef, MasterChef benim için çok güzel gidiyor. Gelirken bir beklentim vardı. Yani program başlamadan önce daha dün gibi ilk geldiğim günü hatırlıyorum. Uykuluydum, yorgundum vesaire, daha dün gibi. O günden bugüne baktığım zaman çok değiştiğimi hissediyorum. Ya öncelikle biz mutfakta özellikle belli bir seviyeye gelene kadar hep arka planda olmaya alışmışız. Görülmeyen kahramandır mutfakçılar. Restoran ön tarafına çok çıkmazlar. Burada hayatımda ilk defa sokağa çıktığım zaman tanınmaya başladım. Hatta verdiğimiz arada bir dışarıya bir restorana gittiğimde şöyle bir anım olmuştu. Biz 8 veya 9 yaşlarında bir küçük bir kız koşarak geldi ve sarıldı bana. Hiç fark etmedim bile ben. Yani öyle bir sevgi oluşmuş, öyle bir insanların desteği oldu. Bu benim için gerçekten çok mutluluk verici. Ya hep risk alıyordum ben hayatımda. Onun için burada aldığım karardan da çok mutluyum şu ana kadar. MasterChef bana her zaman pozitif bir getirisi oldu şu ana kadar. Bundan sonraki hayalim de yani Amerika'da bir konsepti buraya getirmek. Var kafamda da bir menüsüne kadar belli bir konseptim var. Umarım istediğim seviyeye geldikten sonra burada başarılı bir konsept açacağım burada.
Bravo.
Kim var arkada?
Şirin. Geçen hafta 4'te 4 yapan iki yarışmacıdan biri. Takımına inanılmaz bir katkı sağladı. Bu da onu ilk kez MasterChef'in tüm tabaklarında birinci sıraya getirdi.
Bravo Şirin. Tebrikler Şirin.
Toplamda 19 tabak, 13'ü kazanmış, 6'sı kaybetmiş.
Yemin et şefim.
Evet, birinci sırada.
Vallahi bir kere daha gerçekten.
Bravo Şirin.
Tebrik ediyoruz.
Şirin, Şirin, Şirin. Şirin tüm yarışmacılar arasında şu anda tüm tabakları birinci sırada. En başarılı yarışmacı.
Etkici şefim. Profesyonel tecrübe olmayan biri, bunu hatırlatalım mı bir kere yani?
Ve işte yani burada 2 yıllık çalışmanın karşılığını görüyor şu anda.
%100.
2 yıllık adanmış bir yaşam var yani, çalışma var ve bunun bu durumda olması çok iyi. Bravo, tebrik ediyorum.
Teşekkürler şef. Çok gurur verici sizlerden bunları duymak. Her seferinde duyduğumda sanki bu 2 senenin karşılığını almış oluyorum. Çok teşekkür ederim sizlere. Hepsini sizlerden öğrendim ben. O yüzden çok gururluyum. Yani hayallerimiz var şef.
Nedir hayalin?
Benim hayalim açıkçası ceket. Her gece Eda'yla da düşünüyoruz.
Tamam.
Totemliyoruz şefim.
Geceler ceketi üstümüzde hayal edip uyuyoruz. Gece uyurken bu frekanslar daha güçlüymüş.
Evet.
<laughs> Daha gerçek.
Enerji. 7 7 7.
Yapıyoruz onu.
Evet şef ya, ben öyle baham kafadayım ben.
Peki dışarıdaki hayalin ne?
Şefim açıkçası daha net bir şey yok. Ya İran mutfağı ya Hint mutfağı veya geçen yaptığım ödül oyunlarında yaptığım bir tabağım vardı ya, sos döktüm size. Öyle doğa konseptiyle tabaklar. Yani da
Aç bir pilavcı gelelim ya.
pilav
Bence de.
Yemin ediyorum İran pilavları diye bir şey.
olabilir şefim.
Bence de.
Bak bir de biliyorsun Türkiye'de pilav çok sevilir.
Evet şef.
Aç bizi güzel bir pilavcı.
Ya olabilir şefim, evet.
Çok güzel bir pilav konsepti.
Uçar.
Ya MasterChef'in sonuna kadar bir netleşir tabii.
Çok güzel olur.
Herkesin tarzı daha net olacak çıkışla buradan. Yani bakacağım hangi konuda daha güçlüysem, daha güveniyorsam.
Vallahi sen pilavçıyı aç, ben sana desteklerim.
Gerçekten mi? O zaman pilavcı açıyorum.
Al sponsor da bulduk. Hayırlı olsun yeni sponsoru.
Sadece pilav.
Takipçi.
Şefim
İyi.
Kaç?
97'de falan herhalde.
97 bin takipçi mi olur ya?
Şefim işte oluyor ya.
Ama sonra geldi.
Çok başarılı.
Sonra geldi.
Çok iyi, 90 bin yedeklerden gelip en başarılı, yedeklerden en başarılı
Evet. Yedekten iyi.
Ben vallahi biraz daha Şirin'i tahmin ediyordum fazla olur.
yarışmacı.
Ama
Çünkü İran takipçisi de çok fazla.
Evet evet.
Şefim evet garibanız biraz ya. Biz böyle takip etmiyoruz.
Ne garibanı kız, 100 bin takipçim var.
<laughs>
1000 takipçi var ya.
Söyle sayfanın adını.
Şirin Sadekzade.
Herkes duydu zaten. Destekleyin Şirin'i ya.
Evet ya.
İran'dan da destek bekliyoruz. Azerbaycan'dan.
Bence bu grup içerisinde bir tane gizli kahraman var.
Kim o?
İnanılmaz başarılı ama ne kadar başarılı olursa kendini saklamaya çalışıyor.
Tabii tabii tabii.
Kim o be?
Saklıyor şefim.
Tabii.
Saklıyor. Valla ben karakter zannettiği düşünüyorum. Şimdi bilerek yapmaya başladı düşünüyorum yani.
Kim o? Alper mi?
Nevzat.
No. Evet.
Neyi saklıyor?
Nevzat.
Saklıyor.
Nevzat. Nevzat alkışlayın ya.
Buyurun şefim, efendim.
Nevzat geçen hafta tabak kazandı şefim.
Yavaş yavaş.
Bravo Nevzat.
Saklanıyor. Bilerek yapıyor. Bence bilerek yapıyor.
Nevzat'ın takım oyunları umurunda bile değil. Herkes işine baksın.
Tabak kazandı ya. 8 birlik müsabakada bir tek o kazandı.
Filmden kazan. Onu kazan. Filmden. Bir şey demesinler diye. Yani takımı alırken Nevzat da tabak almadı densin diye o tabağı aldı. Siz de zannediyorsunuz ki Nevzat tabak almak istedi ve kazandı.
Bireysel dokunulmazlıklarda iki tane bireysel dokunulmazlığı var.
Oraya yürüyor zaten.
4. sırada.
Öbürünü ayıp olmasın diye yaptı bir tane verdi. Tamam bir ay yeter onlara.
Bak pota da gitmedi
Tamam konuşmasınlar dedi.
Şef bu hafta iki tane kaçırdım.
geçen hafta şefim.
Birini Alper'e verdim, birini Ezgi'ye verdim.
Doğru tabii.
Üst üste iki ikincilik beni çok bozdu. Umarım bu hafta oynamam da hani oynadıkça kazanmak istiyorum.
Olsun, ayda bir sefer yapsan yetiyor.
He, o zaten şef, onu hep istiyorum.
Zaten sen pota gitmedin ki geçen hafta değil mi?
Gitmedim.
Tamam işte.
Sen de 100'e yaklaşmışsın.
Vallahi yaklaştık.
Takipçide.
Güzel oluyor şef. İyi gidiyoruz.
Orada da gizliyor bak, onu da söylemiyor.
Söylemiyor.
Yok yok, onu
Ya hiçbir şey söylemiyor
Gizli.
söylüyorum ya.
Adam gizli, her şey gizli
adam ya.
Lütfen destek olalım.
yapıyor.
Lütfen.
Sayfanın adını söyle.
Nevzat Güray Gürol ismim.
Ve geçen haftanın Şirin'le birlikte 4'te 4 yapan diğer yarışmacısı da Emre.
Emre. Bravo Emre.
Çok güzel.
Ve Emre 7 sıra birden yükseldi şefim. En iyi çıkış yapan yarışmacı oldu.
Tabii ki de. Her şey kazanıyor.
4'te 4 yaptı.
Bravo.
Bravo Emre.
O zaman hemen soralım yenge ne diyor bu işe?
Yenge motive ediyor yani, Allah razı olsun. <laughs>